İnsan neye cesaret edemezse onun peşinde köle olur. Zenginlik cesaret edebilenlere aittir. Ya cesaret edip hayatta yaşayacaksınız, devam edeceksiniz, düşeceksiniz, kalkacaksınız, batacaksınız, evlenip boşanacaksınız ya da hiç cesaret edemediğiniz şeylerin arkasından bir ömür koşacaksınız. Bu hayatta ya kendi hayatınızın başrolünde olacaksınız ya da kendi hayatınızın figüranı olacaksınız. Bir sorumluluk bilinci oluşturamazsanız çocuklarınız birçok kez evlenip boşanacak, birçok işi yapmak istemeyecek, sürekli sizi suçlayacak ve sürekli pişmanlıkla beraber kendini akıl almayacak yollara başvuracaktır. Merhaba arkadaşlar. İnsan neye cesaret edemezse onun peşinde köle olur. Kölelik insanın cesaret edemediği şeylerin toplamı. Ya cesaret edip hayatta yaşayacaksınız, devam edeceksiniz, düşeceksiniz, kalkacaksınız, batacaksınız, evlenip boşanacaksınız ya da hiç cesaret edemediğiniz şeylerin arkasından bir ömür koşacaksınız. Sevdiğinize cesaret edemezseniz bir başkasıyla evlenir, arkasından bir ömür yas tutarsınız. Eğer doğru işe cesaret edemezseniz bir başkasının altında bir ömür çalışırsınız. O iş gözünüzün önünden her gün geçer gider. Bizler burada siz neyi cesaret edip nasıl cesaret edebileceğinizi, doğru işi doğru zamanda nasıl yapacağınızı ve burada batmalarınızı, başkasına para verip geri alıp alamayacağınızı, bunun gibi durumlara bakıp size doğru bir şekilde yönlendirmeye çalışıyoruz. Bizim buradaki amacımız sizlere, özellikle sizin bütün hayatınıza etki etmek. Eğer sizin hayatınıza etki edersek, hayatınız düzene girerse hayallerinize kavuşabilirsiniz. Bizim için bunlar paha biçilemez. Daha önemlisi kendi hayatınızda, sevdiklerinizin hayatında daha büyük yerlere, daha hacimli ve kapsamlı alanlara sahip olursunuz. İnsan ne kadar cesareti varsa, kendi alanından ne kadar çıkabilirse, işte o kadar hayatı, frekansı, her şey değişir. Herkes zenginlikten bahseder. Ama zenginlik cesaret edebilenlere aittir. Cesaret edemediğiniz hiçbir şeyde başarılı olamayacaksınız. Belki cesaret ettiğiniz şey sizi dibe çekmiş gibi görünebilir ama tecrübesi kalır. Yaptığınız iş ne olursa olsun, sevdiğiniz iş, istediğiniz iş ne olursa olsun cesaret etmek zorundasınız. Eğer cesaret edemediyseniz arkasından ağlamaya, koşmaya ya da bir ömür onu düşünmeye artık layık da değilsiniz. İnsan kendi hayatını, kendi birçok alanını doğru bir şekilde, sistemli bir şekilde hizaya getirdiğinde ve kendi hayatının lideri olduğunda, İşte o zaman tekrar yeni bir hayat başlar. Bu hayatta ya kendi hayatınızın başrolünde olacaksınız ya da kendi hayatınızın figüranı olacaksınız. Evlendiniz, çoluk çocuğa karıştınız ve kendi hayatınızı bırakıp sadece onlar için yaşamaya başlarsınız. Bu ister hanımefendi olsun, ister beyefendi olsun. Çocuklarım daha iyi yesin, çocuklarım daha iyi bir hayata sahip olsun diye kendilerinden kısa kısa, kendi hayatlarından özveride buluna buluna bütün hayatlarını çocuklarına adayan ama sonunda huzur evlerine kapatılan ya da ailelerinin bayramda gelsin de torun sevelim diye uğraştığı insanlara dönüşürsünüz. Burada evin en değerlisi kimse her şeyin en değerlisi ona gider. Evin en değerlisi çocuksa burada almış olduğunuz telefonda ilk çocuğa verirsiniz. Almış olduğunuz ilk ayakkabıyı tutarsınız sıfır. Onu alayım, kendime almayayım. Şunu yapayım, onlar yesin, ya ben yemesem de olur. İşte bu tür düşüncelere girdiğinizde sizler burada kendinizi değersizleştirmeyle beraber kendi hayatınızı mahvedebilirsiniz. Burada ölçüyü kaçırmamanız gerekiyor. Ne kadar kendinize değer verdiniz, ne kadar dengeyi elinde tuttunuz, işte o zaman hayatınız renklenmeye, düzelmeye başlıyor. Düşünün ki siz çok ünlü birisiniz. Etrafınızda binlerce insan var, değerlisiniz. Sizin çocuğunuz da sizin peşinizden gelmek isteyecektir. Kendini değerli hissetmek isteyecektir. Babamın işini yapayım, annemin işini yapayım diyecektir. Ama siz kendinize değer vermediniz. Kendinize değer vermediğiniz işlerde çalıştınız. Ne yaptınız? Çocuğunuza diyecek ki ya babam şu işi yapıyor, ben de onun yapmış olduğu işi yapayım. Ben de onun yapmış olduğu şeyleri yapayım. Benim hayalim babam gibi. Çünkü çocuğunuzun rol karakteri, yani buradaki ana karakter direkt babasını alır, annesini alır. Burada eğer siz çok iyi, çok güzel işler yaparsanız işte burada çocuğunuz da peşinizden gelecektir. Ama düşünün ki çok iyi işler yapmayan birisinin kendi çocuğu da tutup okumayacaktır. Daha iyi bir iş yapmayacaktır. Çünkü kişi kendini değersizleştirdiği için çocuk da babasının annesinin değersizlik duygusundan faydalanıp onlara göre şekil alacaktır. Bu yüzden kendinizi hiçbir zaman yabana atmayın. Ne iş yaparsanız yapın daha iyi okuyabilir, kendinizi geliştirebilir, hayata cesaret edebilir. Çocuğunuzu alıp mühendislerin ya da çok ünlü insanların, devlet büyüklerinin yanına götürüp onları gösterebilir, onları örnek alması için onları teşvik edebilirsiniz. Ama burada hiçbir şey yapmazsanız, onlara bir hayal, bir gelecek, bir cesaret veremezseniz onlar da sizin kaderinizi yaşar. Yani burada çocuğa iyilik yapayım, her şeyi önden vereyim, yok onu olsun, yok bunu olsun derken hazırcılığa alıştırarak onları görev edinme, Onların kendi düşünceleri, kendi alanlarında, kendi ailelerinde bir sorumluluk bilinci oluşturamazsanız çocuklarınız birçok kez evlenip boşanacak, birçok işi yapmak istemeyecek, sürekli sizi suçlayacak ve sürekli pişmanlıkla beraber kendini akıl almayacak yollara başvuracaktır. Bununla beraber birçok uzman arkadaşımla beraber bu insanlara başvurabilirsiniz. Ama siz vazgeçmezseniz aileniz de vazgeçmez. Şimdilik görüşmek dileğiyle.